Kimse Sinem Kobal'in hamile kalacağına inanmıyordu. KENAN İMİRZALIOĞLU gözyaşları içinde açıkladı. Uzun süre sonra setlere geri dönen Sinem Kobal'dan herkesi şok eden haber geldi. Aniden fenalaşarak hastaneye kaldırılan güzel oyuncunun haberi sevenlerini ağlattı. KENAN İMİRZALIOĞLU karısını o halde görünce kriz geçirdi. Tekrar set yolları kapanan genç oyuncunun söyledikleri kısa sürede gündeme bomba gibi oturdu. Yıllardır ekranlardan uzak duran usta oyuncu tam setlere geri dönüyordu ki aniden hastalandı. Doktora giden genç anne aldığı haber ile hayatının şokunu yaşadı. Son olarak Selena dizisinden sonra uzun süre ekranlarda görünmeyen Sinem Kobal, iki kızını büyüttükten sonra sahnelere geri dönüyordu. Sinema filminde partneri Alp Nevruz ile setlere dönen oyuncu, benim için ikinci hayat yeni başlıyor. Çok başka projelerle sevenlerimle buluşacağım diyordu. Yeni reklam filmi için çekimleri olan genç oyuncu gelen iddialara göre aniden fenalaştı. Hastaneye kaldırılan usta oyuncunun hamile olduğu öğrenildi. Doktor kontrolünden geçen oyuncu yapılan testler sonrasında ikizlere hamile olduğunu duyunca şok yaşadı. Daha yeni projelere başlamıştım. Ben sahneleri çok özlemiştim. Şimdi ne yapacağım diyen Sinem Kobal'in yardımına KENAN İMİRZALIOĞLU koştu. Eşinin kötü olduğunu duyunca apar topar karısının yanına koşan yakışıklı oyuncu, ikizlerin babası olacağını duyunca sevinçten havalara uçtu. Ailesinin en iyi şekilde kalması için şehir dışında ev yaptıran İmirzalıoğlu, bebeklerinin haberini alınca yeni eve geçeceğini açıkladı. Örnek çift yaşadıkları şaşkınlık ve mutluluklarını çevresiyle paylaştı. Kısa sürede duyulan bu güzel habere binlerce yorum geldi. Bizler de çiftin bebeklerini sağlıkla kucaklarına almasını dilerken siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.